Evet arkadaşlar, ee, videolarımda genelde yüksek beygir e, ve yeni nesil motorlarla çalışıyorum. E, ama her gelen iş diyeyim, e, bizim için yeni bir tecrübedir. Her zaman öyledir. E, benim ilk başladığım makineler böyle karbüratörlü makinelerdi. Şimdi e, biz problemlerini genelde biliriz. Sıkıntılarını, karburator bu makinelerin canıdır. Bu çok güzel Jhonson'un Seahorse isimli dört beygir makinesi. Bakın bu makinede çok ilginç bir şey göstereceğim size. Ee, bu makinede karburator şeyi yok. Pardon, özür dilerim. Şanzıman yok. Bu makine şöyle kol bu şekilde ve şu şekilde yatıyor. Geri döneceği zaman direkt bu şekil makineyi geri çeviriyorsunuz. Geriye gidiyor. Devam edeceğiniz, ileriye gideceğiniz zaman bu şekil çeviriyorsunuz. İleri gidiyor. Bakalım bunun e, bujisini de almışlar sanırım. Evet. E, bu bizim ufaklık var bir tane yeğen. Onun makinesi olacak. Ama daha ona hediye edeceğimi tabii söylemedim. E, ben de en güzel şekilde olsun ki rahat rahat kullansın diyorum. Ee, sevdiğimiz bir arkadaşımıza vermiştik. Sağ olsun kendisi bize geri verirken bujiyi dahi söküp öyle vermeyi layık görmüş. Biz iş görülsün demiştik ama bakın şimdi karbüratörle alakalı mini minnacık bir bilgi. Karbüratörün içini şöyle göstereyim. Burada sulu yakıt ve denizden boğaz açık olduğu için nemi çekip burada ısıyla beraber buharlaştırıp böyle karbüratörü kilitlemiş. Biz çok sevdiğim, saygı duyduğum e, Saim Uslu ustamdan bu işi ciddi ciddi öğrendik. Karbüratör bakımını. Yine onun gösterdiği şekilde, ondan öğrendiğimiz şekilde Bismillah deyip kolları sıvayacağız. Bu akşam hem bize dediğim gibi bilgilerimizi tazeleme olsun, hem siz değerli izleyicilerime yardımcı olmak maksadıyla olsun. Bunu içeride e, masama alacağım, çalışma masama ve sökeceğim. Sökerken de birlikte, yani mümkün olduğunca sizin görebileceğiniz şekilde video çekeceğim ve karbüratörün içini de göreceğiz. Şimdiden e, kısa bir ara veriyorum. E, şu kalabalığı toplayıp içeri masama geçeceğim. E, iyi izlemeler diliyorum sizlere. Evet arkadaşlar, az önce gösterdiğim e, Jhonson'un dört beygir Seahorse modelinin karbüratörünü şöyle söktük.
Getirdik. Bakın dediğim gibi burada oksit, nem ne ararsanız var. Karburatörler e, bu makinelerin canıdır. Bu kelebekler tıkanmış. Boğaz kelebekleri hiçbir şekilde hareket etmiyor. İçeri dışarı hiçbir hareket yok. Normalde bunlar gaz verilip bırakıldığında hareket eder. Şimdi ilk yaptığımız şey karburatörde şu tası ayırmak. Şurada iki, üç, dört, beş tane düz tornavidanın tuttuğu yeri ayıracağız. Motorun üstündeyken şu vida genelde sarı malzemeden olur. Ben videolarımda anlatıyorum. Ona açıklık getireyim. Sarı dediğimiz bizim şudur. Pirinç, bakır alaşımlı sarı malzeme şudur. Isıya dayanıklıdır. Ee, alüminyumda kitlemez kolay kolay. Krom kitler, metal kitler ama sarı kitlemez. Şu sarı malzemeden olması gerekiyor. Çoğunlukla öyledir ama çok yaşlı bir motor. O yüzden böyle şeylerde mazur görülür. Şimdi ben şu tası ayıracağım önce. Bu tası ayırdıktan sonra şu tasın temizliğini yapacağım. Buradan şamandırayı göreceğiz. Her şeyi göreceğiz. Sonrasında bu kelebeğin bakın şurada sekmanlı kaması var. Şu bu parça bu kelebeği hareket ettirir şu. Ama tabii kilitlediği için plastik yormayacağız. Buradan bunu çıkartacağız. Kelebeği karga burnuyla çevireceğiz. Alıştıracağız. Aynı şekilde burada da şöyle bunların biri gaz biri cikledir. Burada da şunu çıkartacağız, sökeceğiz. Aynı şekilde karga burnuyla hareket ettirip alıştıracağız. Finalde tabii yağlamalarımız her şey olacak. Ama ilk birinci sırada tası sökmek var. Ee, şöyle koyup videomu devam edebilir miyim diyeceğim. Bakayım şöyle. Evet, edebilirim. Tamam, su sürahisinin üstünde başlayacağız. GoPro'muz olmadığı için bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bilgileri alabildiğinizce alın. İşine yarayan yerleri, işinize yarayan yerleri alın. Buyurun, kullanın. Yani ben videolarımı bilgilendirme amaçlı çekiyorum. Kar amaçlı değil. Ama beğenip sayfama abone olursanız daha çok kişiye ulaşırız. Daha çok yerde çıkar videolarımız. Yani yapacağınız tek şey oradaki beğeni işareti. Yani şu işareti tıklamak. Sonrasında zaten birçok kişiye ulaşırız. Böylece yardımlaşırız birlikte.
Böyle olur. Belki hani çok zor ama yani çok yoğun bir sektör değildir bu. Çok az kişiyiz bu piyasada. Ufak bir kazanç elde edebiliriz belki oradan. Onu da yine işte bir GoPro, GoPro bir şey alıp yine size hizmet için kullanırız. Ee, Allah'a şükür işlerimiz iyi. Hani ee, buraya muhtaç değiliz. Çalışıyoruz. Elimiz kolumuz da sağlam. Yaşımız da kendimize göre genç. Yani, e, çalışıyoruz. Lakin dediğim gibi oradan da bir şey gelirse daha rahat hazırlarız videoları. Arkadaşlar bakın, karburatörün içi açtık. Şimdi benim için burası tabii ki önemli ama şunun altındaki meme daha önemli. Zamanında burası bakın iple bağlanmış bak. İple bağlanmış burası. Yani burayı ip tutuyor. Ne hikmettir? Neden ip orada? Aa, çok güzel bir şey yapmışlar. Hakikaten bir ustanın elinden geçmiş bu. Ee, burada memenin bağlı olduğu tırnak çıkmış. Memeyi ipe dolayıp geçirmişler. Harika bir şey yapmışlar. Yani bunu yapan hakikaten ustaymış. Hani kendince bir çözüm bulmuş. Harika da bir çözüm bulmuş. Tebrik ederim. Yani kim yaptıysa, kimin elinden geçtiyse helal olsun. İşte biz böyle adamların elinde usta olduk. Yani çözümsüz bir şey yoktur. Bakın arkadaşlar kaç yaşında motor bilmiyorum. Ee, dört beş senedir ben de ama hani adamın ustalığına bakın. Yani usta deyince hakikaten ustalar yani. Eski nesil usta abi. Olmaz diye bir şey yok adamlarda. Hep böyleler. Hep bir çözüm odaklılar. Şimdi bunu biz yağ sökücüye yatırıyoruz. Yine Saim abimi anacağım burada. Çünkü onun öğrettiği bir şeydir bana bu. Bunlar hep içinde oturan yağların jöleleşmiş kalıntılarıdır bakın. Tuz değil bunlar. Tuz parçalanır. Yağ bu. Bunu yağ sökücüye yatıracağız. Tertemiz olacak. Herhangi bir conta olmadığı için üstünde. Bakalım. Delik sağlam. Şu gider tıpasını açmaya gerek var mı? Yok. Zaten temiz. Sıkıntı da yok. Yine öyle çok şeyse onu da açarız. Bakarız. Şimdi bir daha durduracağım. Ee, şu ipi önce keseceğim. Ondan sonrasında contaları çıkartacağım. Bu memeyi buradan alacağım. Şuraya bir bakalım. Oo, meme de açık. Bundan yana da Bir sıkıntı yok. Burası güzel. Burayı bir balata spreyiyle temizleriz. Burası güzel. Sadece burada şamandıra sertleşiyor. Şamandırayı aman kırmamaya dikkat. Şurada bir küçük pim var. Bunu böyle tık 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 çıkartacağız. Sonrasında bu şamandıramız da gelecek. Ondan sonra bu boğaz kelebeklerini oynatmaya başlayacağız. Oynatmaya çalışacağız. Oynarsa işimiz kolay. Aynı şekilde toplayacağız. Conta çok güzel. Yani hiç deforme olmamış. Aynı şekilde toplayacağız. Yerine koyacağız. Ben videoyu durduruyorum. Tekrardan devam edeceğim. Merhaba. Ee, videonun üçüncü bölümüne geldik. Şimdi ben şamandırayı çıkarttım. Şöyle karbüratörün içini sizlerle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Yine yağlar oturmuş. Şu an bunda herhangi bir conta, o-ring hiçbir şey bulunmuyor. Ee, az önce dediğim gibi sarı olmayan parçalar alüminyumda tutar. Bu krom parça tutmuş burada. Bu boğazı hareket ettiremiyorum ama bu taraf alıştırmasını yaptım. Görünüyor mu? Evet. Burası okey. Burası tamam. Dediğim gibi diğer tarafı da bir şekil çalıştıracağım. Bu arada video görünüyor mu ona da bakıyorum arada. Bunu da gevşeteceğim. Ee, ama buna bir ısıl işlem uygulaması yapacağım. Plastik de var. Önce e, buradan bakacağız. Sonrasında hani büyük ihtimal suyla ısıtacağım bunu. Ee, yemek yapanların benmari usulü ısıtması gibi. Sonra atacağımı düşünüyorum. Çok beni yormayacak. Ama size hemen şuradan şöyle bakın tekrar gösteriyorum. Şuradan çıkan memeyi göstereceğim. Arkadaşlar bakın bu taraftan, şu taraftan, evet şu taraftan delikler görünüyor, açık. Hemen diğer tarafı çeviriyorum, kilitli. Bunları temizleyeceğiz. Bunlar benzini püskürten meme delikleri. Bunları temizledikten sonra motorumuza takacağız. Şak diye çalışacak. Aynı zamanda kilit memesi. Bunu az önce şey gösterirken çıkarttım. Bunların hepsi temizlenecek. Üstünde pislik kalmayacak. Üstünde kalmadığı gibi kendi yuvalarında da kalmayacak. Burada karbüratörde gördüğünüz bölümlerde buralarda benzin geziyor. Onların ne kadar kanal varsa bunu bir su hortumu gibi düşünün. Kalorifer peteği gibi düşünün. Nasıl kalorifer peteğinden su geçiyorsa rahat rahat problem yoksa, ısıtıyorsa, görevini yapıyorsa karbüratörde benzini geçirdiğinde görevini yapacak. Karbüratör, karbüratörlü makinelerin canıdır abi. Canıdır yani. Her şey karbüratörde başlar. Her şey karbüratörde biter. Yani iki zamanlı makinelerde özellikle karbüratörlü serilerde Hani karburatöre dikkatli bakın, tertemiz gidersiniz. Hiç tık demez, gık demez. Kartel yok, bir şey yok. Yağlı benzini koyun abi. Gidebildiğiniz kadar gidin. Karburator canıdır abi bu işin. Canıdır, canıdır, canıdır. Ee, bu biraz durdurmalı bir video oluyor. Onun için kusura bakmayın. Ama böyle durduracağız, devam edeceğiz. Durduracağız, devam edeceğiz. Ee, finalde güzel bir şekilde sizinle bir video paylaşacağım. Dediğim gibi anlamadığınız yerler olunca sorun. Bakın nereden neyi çıkarttığınıza dikkat edin. Usta söktüğünü yerine takmayı bilen insandır. Hani hepimiz ustayız. Söktüğümüzü yerine takalım. Bugün elimizde öyle fırsatlar da var, şartlar da var. Video diye bir şey var. Videoyu alıyorsunuz, çekiyorsunuz. Aa nereden çıkmıştı? Hemen videoya başlayayım. Ben bulurum dersiniz. Açın videoyu, kaldığınız yerden devam edin. Azıcık da böyle zaman geçer, öğrenirseniz. Bakın işte şöyle öğrenirseniz, bu da sarı parça. Yani neyin ne olduğunu şeyi falan çok çok rahat edersiniz. Kendi işinizi kendiniz yaparsınız arkadaşlar. Ben yine çalışmaya devam. Bu arada burayı sökemedim ama baktığımda delikler gayet güzel, açık üstten. Oo. Burası zaten meme yatağı. Buradan bir balata spreyi tutarım. Çok da sökmem şart değil. Çil çil olur. Şimdi ben geçiyorum temizliğe. Tekrardan iyi seyirler. Arkadaşlar ben şimdi bu videoyu çekiyordum. Devam ediyorum hala. Şimdi boğaz kelebeğini söktüm. Baktım kelebekte sıkıntı yok. Kelebek mili tıkalı. Tekrar devam ediyorum videoyu çekmeye. Bakın şimdi kelebek milini zar zor kanıttıra kanıttıra böyle çıkarttım. Kelebek milinin içi nasıl dolmuş. Bunlar bizi etkiliyor tabi. Yani bu kelebek mili dönmüyor. Aslında herhangi bir takılan başka bir parça yok. Tek takılan parça bu mil. Bunun içinde kelebeği yukarı aşağıya hareket ettiren mil. Şöyle şuradan, evet şuradan şu boğaz kelebeğini hareket ettiriyor. Şimdi bu mili harbi çeker gibi, yani önce yağ sökücüye atacağız bu şeyi. Artık zaten hiçbir plastik aksam herhangi bir şey, conta, o-ring kalmadı. Bunu böyle güzel yağ sökücüye atacağız. Yağları güzelce sökülecek, temizlenecek. Sonrasında mili yerine taktığımızda e, karburator boğaz kelebeği aynı şu şekilde çok rahat. Bunun yayı şu anda üstünde yok. Çok rahat böyle şıkır şıkır oynayacak. Sonrasında takacağız. Canavar gibi çalışacak. Çalışma videosunda zaten atacağım tekrardan. Şimdilik tekrar iyi seyirler diliyorum. Ben bunun bakımlarını yapıyorum. Sekmanlarını temizliyorum. En son finalde böyle yirmi otuz dakikalık bir video olacak ama güzel bir video olacak. İyi seyirler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, açtık, bakımını yaptık, topladık. E, total olarak bir, bir buçuk saatimizi aldı. Bakın boğaz kelebeğini söktük, kilitliydi. Şimdi bakın buyurun. Şöyle yapayım. Boğaz kelebeğini göstereceğim sizlere. Yay oldukça vazifesini yapıyor. Çiçek gibi tertemiz. Boğaz kelebeğini sökerken işaretler koyduk. Heh, bu motor artık bundan sonra çalışır. Bunun içinde da içeride gözüken bir meme var. Şu altta gözüküyor. Onu tertemiz yaptık. O da cillop gibi oldu. Yine e, Cikle'ninkini yaptık. O da çiçek gibi oldu. Tertemiz. Yani şöyle şıkır şıkır. Bunlar hep kilitliydi. Tası da temizledik. Yani sadece temizlik yaptık. Hiçbir parça değiştirmedik. Bir şey koymadık. Temizlik yaptık. Çiçek gibi şu an karburatörümüz çalışır vaziyette. Yarın inşallah bir aksilik olmazsa, vaktimiz zamanımız da olursa o yeğenimize hediye edeceğimiz motoru toplayacağız, toparlayacağız. Ee, sonrasında işte takıp kullanmaya çalışacağız. Video sanırım buradan sonra terse geçiyor. Yatık duruyor. Bana öyle geliyor. Bunun için kusura bakmayın. Video çekiminde falan kendimizi biraz daha geliştirmemiz gerekiyor. Şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Beğenmeyi ve yorumda ufak tefek yorumlar yazarsanız, bir de beğenirseniz, görüyorsanız, abone değilseniz bir de abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Ek geçeyim. Ee, sayfamda bunun gibi şu anda yüz on iki tane video var. Bu yüz on üçüncü videom olacak. Herkese e, göre, herkesin işine göre videolar atıyorum. Atmaya da devam edeceğim. Yani binlerce videoya çıkmak istiyorum. Sizin de desteğinizle iyi akşamlar dilerim.